Sayın Adnan Oktar'ın ilmi çalışmaları neticesinde Darwinistler yenilgiyi kabul etti. 70'li yıllarda Türkiye'de Darwinizme inananların oranı %90'dı. Bugün bu oran %5'lere kadar inmiştir. Nasıl mı? Sayın Adnan Oktar, 1980 yılından itibaren Darwinizme karşı çok kapsamlı bir ilmi mücadele başlattı. Evrim teorisinin bilimsel geçersizliğiyle ilgili hazırlamış olduğu 100'den fazla kitap, Sayın Adnan Oktar'ın eserlerinden faydalanarak hazırlanan yüzlerce internet sitesi, evrim teorisinin geçersizliğini gözler önüne seren belgesel filmler, yüzlerce makale, gazete ilanı, afişler, konferanslar ve fosil sergileri Darwinizmin geçersizliği konusunda halkımızın tam anlamıyla bilinçlenmesini sağladı. Sayın Adnan Oktar tarafından kararlılıkla sürdürülen anti-Darwinist kültürel faaliyetlerin ve ilmi mücadelenin vesilesiyle bugün Türkiye, dünyanın Darwinizm safsatasına inanmayan bir numaralı ülkesidir.
Allah'a inanıyorum. Darwinizme kesinlikle inanmıyorum.
Bir proteinin kendi kendine var olması %0 bir ihtimal. Kesinlikle evrim teorisine inanmıyorum.
Evrim gerçek değilmiş yani, ben onu anladım.
Yani evrim teorisi gerçek değil.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Evrim teorisine kesinlikle inanmıyorum.
Evrim teorisine hiçbir şekilde inanmıyorum.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Allah'ın varlığına inanıyorum.
Allah'a inanıyorum tabii ki ve çok korkuyorum.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorum.
Darwin'in evrim teorisine inanmıyorum.
Ben Allah'ın varlığına inanıyorum. Hiçbir şeyin tesadüf olduğuna inanmıyorum.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Türk halkı Darwinizmin aldatmacalarına karşı bilinçlenmiştir ve yapılan araştırmalarda bu gerçeği açık bir biçimde ortaya koymaktadır. Science dergisinin 2005 yılında 32 Avrupa ülkesiyle ABD'de yaptığı araştırmada Türkiye evrim teorisine en az inanan ülke çıktı. Dünya çapında aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 23 ülkede gerçekleştirilen inanç araştırması çarpıcı sonuçlar ortaya koydu. Türkiye %91 ile Allah'a inananların en çok yaşadığı ikinci ülke oldu. TESEV'in raporunda açıklanan bir başka sonuca göre ise Türkiye'de kendini dindar olarak niteleyenlerin oranı %93.2. Türk milletinin ve özellikle gençlerin Darwinizmin geçersizliği hakkında bilinçlenmesi üzerinde Sayın Adnan Oktar'ın eserlerinin açık etkisi Darwinistler tarafından da sık sık ifade edilmektedir. Genetik bilimi emekli öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Nihat Bozcuk bu gerçeği şu şekilde ifade etmektedir. Yıllarca üniversitelerde genetik bilimi hakkında dersler verdim. Şunu gördüm ki Darwin bir bilim adamı olarak görülmüyor.
Öğrenciler Darwin'in şarlatan ve din düşmanı olduğunu düşünüyor. Öğrenciler evrim kuramı ile ilgili sorduğum sorulara çok güzel, yerinde cevaplar vermiş olsa da yazdıkları cevaplara inanmazlardı. Evrim kuramı ile ilgili her şeyin saçma olduğunu düşünürlerdi. 80'den sonra böyle düşünen öğrencilerin sayısı arttı. Geçmişte eğitim sistemimizde Darwin'e karşı bu kadar tepki yoktur. Tepkinin yoğunluğu 1985 yılından itibaren artmıştır. Profesör Doktor Ali Nihat Bozcuk'un verdiği 1985 tarihi Sayın Adnan Oktar'ın Darwinizme karşı ilmi mücadelesinin başladığı yıllardır. Yani Ali Nihat Bozcuk açıkça Sayın Adnan Oktar'ın eserlerini yayınlamaya başlamasıyla yenilginin başladığını itiraf etmektedir. Türkiye'deki önde gelen evrim savunucularından biri olan Profesör Doktor Ali Demirsoy, evrimcilerin yaşadıkları bu büyük yenilgiyi şu sözleriyle dile getirmektedir. Bırakın öğrencileri, evrim teorisi dersi veren hocalarımızın dahi düşüncelerini değiştiremedim. Evrim kitabı yazmış, yıllarca Türkiye'nin en büyük üniversitesinde bu konuda ders vermiş saygıdeğer rahmetli bir hocamız bir gün beni kimsenin olmadığı bir odaya çekerek "Sana bir şey sormak istiyorum Aliciğim" dedi. "Buyur hocam" dedi. "Sen gerçekten evrimleşme olduğuna inanıyor musun?" dedi. "Sizin kuşkunuz var mı hocam?" Yıllarca bu dersi vermiş ve kitabını yazmış olmama rağmen ben pek inanmıyorum dedi. O an işimizin çok zor olduğunu fark ettim. Ali Demirsoy bu yenilgiye vesile olan kişinin ise Sayın Adnan Oktar olduğunu şöyle dile getirmektedir. Bugüne kadar hiç kimsenin başaramadığı teknik ve mükemmelliyette kitap, kaset, video ve benzeri araçları kullanarak geniş bir kitlenin, özellikle eğitim yaşındaki insanların çıkmaza sokulmasını sağlamaya çalışmaktadırlar. Ali Demirsoy'un kullandığı çıkmaza sokmak ifadesi doğru değildir. İnsanlara Darwinizmin geçersiz olduğunu göstermek, içine girmiş oldukları çıkmazdan onları kurtarmak demektir. Bu da başarıya ulaştı mı? Bana göre ulaştı. Yapılan birkaç anketten biliyorum. Lise çağındaki öğrencilerin %70'i evrime inanmıyor. %50'si tehlikeli bir akım olarak görüyor. Galiba yalnız %5'i evrim olabilir diyor. Ümidin var mı diye sorarsanız açıkça kuşkuluyum. Bir diğer itiraf da evrimci Profesör Erksin Güleç'ten geldi. Profesör Güleç kendisine sorulan bir ankete göre Türkiye'deki biyoloji ve fen öğretmenlerinin yarısından fazlası evrim kuramını ya tam olarak ya da hiç benimsemiyor. Bu sizce tedirgin edici mi sorusuna şöyle cevap verdi. Sinir bozucu. Bu cevap evrim teorisinin ülkemizdeki yenilgisinin Darwinistler üzerinde nasıl bir etki meydana getirdiğini göstermektedir.
Evrimci Mustafa Kemal Erdemol, en etkili anti-Darwinist çalışmayı Sayın Adnan Oktar'ın yaptığını söylüyor.
Dünyanın başka yerlerinde evrim teorisi denince akla işte Charles Darwin falan gelirken bizde <laughs> Adnan Oktar, Charles Darwin falan gelirken bizde <laughs> Adnan Oktar.
Mustafa Kemal Erdemol diyor ki, dünyanın başka yerlerinde evrim teorisi denince akla Charles Darwin falan gelirken bizde Adnan Oktar geliyor.
Evrimci Çağatay Tarhan, Adnan Oktar'ın ilmi çalışmaları karşısında evrimcilerin çaresizliklerini anlatıyor.
Bu minvalde, bu düşüncede olan ve evrime karşı çıkışın bayraktarlığını yapan bir grup var. Hepimiz biliyoruz. Harun Yahya ya da Adnan Hocacılar deniyor bunlara. Ve bu insanlar bedavadan sokaklarda, caddelerde broşürler dağıtıyorlar. Evrim yalandır diye.
Evrimci Alaaddin Şenel, Sayın Adnan Oktar'ın ilmi çalışmalarının etkisini anlatıyor.
Bal Vakfı ve onun işte bütün ürünlerine imzasını atan Harun Yahya, Evrim Aldatmacası diye bir broşürle başladı bu işe ve bu broşür sanıyorum milyonlarca baskı yaptı. Parasız. Her yerde sebil gibi satılıyordu. Sadece evrim aldatmacasıyla kalmadı ve daha sonra bunu başka yapıtlar ve en önemlisi de fosillerle ilgili bir atlas, son derece pahalı, lüks.
Mert dayanır, namert kaçar. Sayın Adnan Oktar ve eserleri evrimcileri fikren hezimete uğratmıştır. Allah'ın izniyle 150 yıldır dünyanın başına bela olan, insanlığa sadece acı getiren Darwinizm ve materyalizm bir daha geri dönmemek üzere tarih sahnesinden silinecek.